Yazık ki çok nahoş olaylarla güne başlıyoruz. Şu anda Tavşantepe bölgesinde hastane yolu üzerindeyiz. Herkesin bildiği üzere seçimden 3 ay öncesinde burada biz bir cami ziyareti yaptığımızda camideki yurttaşlarımız, özellikle burada bir patika yol var. Bu yoldan gidip gelemiyoruz. Hem karanlık hem yol çok kötü. Lütfen bize o yolu iyileştirir misiniz? Biz dolanarak hastaneye gitmek istemiyoruz. Direkt buradan bir yol varken bunu yapalım dediler. Biz de hemen ertesi gün ekiplerimizi getirdik. Bu yolu çok güzel bir şekilde genişlettik, büyüttük. Aydınlatma konusunda SEDAŞ ve okul yardımcı olmadı ama geldik hemen güneş enerjili lambalarımızı taktık. Hem aydınlatma güvenlik sorunlarını hallettik, hem yolu stabilize ettik. Ardından da özellikle yolun belli bir yere kadarı bizim sorumluluk alanımız, belli bir yerden sonrası da hastanenin mülkiyetli alanına giriyor ve o gün anlatmıştık. Dedik ki hastaneye yazı yazdık ve hastane olur verirse hem o kapının düzgünce oradan açılması hem de yolun komple yukarıdan aşağıya kadar yapılmasıyla alakalı asfalt ya da beton yol yapılmasıyla ilgili biz gereğini yapacağız dedik. Yazımızı da yazdık. Hastaneden cevap beklerken seçim geçti. Seçimden sonra bir baktık burada Büyükşehir hastane tarafından özellikle o merdiven kısmı kapatılmış. Bize haber geldi. Hemen ekiplerimizi getirdik. O merdiveni açtık oradan. Tekrar o merdiveni orada iyileştirerek yaptık. Sonrasında da bilgi verdik. Dedik ki hastane buradan bu duvardan bize izin verirse seve seve o yolu da açarız, merdiveni de açarız ve yolu da komple baştan aşağı yaparız dedik. Haber beklerken bu sabah paldır küldür bizim sorumluluk alanımızda ve bizim 3 aydır emek verdiğimiz, burada çalışma yaptığımız yerde sabah Büyükşehir İş Makineleri bu yola geliyor. Yolu baştan kapatıyor bizim giriş alanımıza ve bizim ekiplerimizi burada bir düzeltme yapacaktık ve asfalt hazırlığı yapıyorduk. En azından kendi alanımıza kadar kısmını yapalım asfaltı diye. Ama ne yazık ki bizim ekiplerimizi sokmadılar. Bir de üzerine az önce yayınladığım videoda bizim fen işleri ekibimize fiziki saldırıya kadar varan bir burada mücadele yaşandığını gördük, öğrendik. Hemen akabinde bütün ekiplerimizle birlikte buraya geldik ve gördüğümüz tablo şu. Uzun dönemdir burada görmeyen, duymayan, bu hizmeti yapmayan Büyükşehir sırf İzmit Belediyesi ile sinsi sinsi uğraşsın diye, sırf İzmit Belediyesi yapmıyor bak biz yaptık diye yalan bir algıyı burada yönetmek adına ve merdivenin rövanşını burada yaratmak adına Meclis Üyesi İbrahim Efe'nin de burada kışkırtmasıyla, ekiplerimizi dövdürmesiyle, burada Fen İşleri ekibime ciddi bir müdahale yaptırmasıyla burada çok nahoş olaylar yaşandı. Öncelikle bu yaşananlardan dolayı gerçekten sorumlu idarecileri bu sorumsuzluğu nedeniyle kınıyorum. Burada madem bir çalışma yapılacaktı bize bilgi verilmeliydi. Madem hastaneden yazı var mı diyoruz, yok. Hastane sadece bize bilgi verdi diyorlar.
Çalışma yazınız var mı diyoruz, yok. Büyükşehir alanlarına biz girsek siz ne yaparsınız diyoruz. Onda da cevap yok. Buradaki niyet iyi niyet değil. Biz hizmeti engelleyen bir anlayışta hiç olmadık. Hep göreve geldiğimizden beri uzlaşı, uzlaşı, uzlaşı diyoruz. Bizim sorumluluk alanlarımıza bize bilgi verin, yazı yazın ya da bir telefon edin. Biz seve seve Büyükşehir'in bu hizmeti sunmasından asla gocunmayız, engellemeyiz. Buyursun bu hizmeti bizim alanımızda dahil olmak üzere tabii ki yapabilir. Ama bunu birbirimize haber vererek, nezaket kuralları içerisinde, birbirimize üstencilik ya da sinsi sinsi bir sıkıştırma planı yapmaksızın ve bir darp olayına müsaade etmeksizin keşke yapılsaydı. Şu anda biz o konuyu anladık, öğrendik. Büyükşehir'in amacını da öğrendik, gördük. Bir kere daha burada arkadaşlarımıza da ve yöneticilere de anlatmaya çalıştık. Burada buyursun Büyükşehir bu asfaltı yapsın, biz teşekkür etmesini de biliriz seve seve. Hiçbir bu konuda uzlaşıdan uzak bir tavrımız olamaz. Ama bugün Fen İşleri Müdürümüze, çalışan ekiplerime, fiziki müdahaleye, darba, kavgaya ve onların dövülmesine kadar olan bu olay için bütün Büyükşehir yöneticilerine ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na çağrıda bulunuyorum. Bunun hesabını soracağım. Bunun hesabını hiçbir ekibime, müdürüme ve çalışanıma asla fiziki müdahaleyi kabul etmiyorum. Bu konuda gereken bütün yasal haklarımızı kullanacağız. Gereken bütün şikayetlerimizi yapacağız. Ama bundan sonrası için lütfen çok rica ediyorum. Uzlaşı istiyoruz. Bize haber verilmesini istiyoruz. Biz birlikte iş yapmak istiyoruz. Beraberce neden iş yapamıyoruz? Beraberce neden hizmet edemiyoruz? Beraberce hizmet etmek istiyoruz. Biz teşekkür etmeye varız. Biz seve seve beraberce iş yapmaya varız. Bu konuda hiçbir kaygımız yok. Kendimizden şüphemiz de yok. Ama bugün bu yapılan gerçekten sinsi bir plan. Bugün bu yapılan bizi toplum önünde küçük düşürmeye ya da bizi toplum önünde yanlış bir şeye sevk etmeye dönük böyle sabah sabah organize olunmuş. Muhtarın haberi yok. Hemen yanda okul var ve bugün eğitim öğretim var. Okulun, idarenin haberi yok. Hastaneden alınmış bir yazı, resmi yazı ve onay yok. Paldır küldür büyükşehir ekipleri bizim alanımıza giriyor. Yolu kapatıyor. Benim ekiplerim burada yol düzeltmek ve hafta sonu asfalt hazırlığı yapmak üzere burada geliyor ve bu manzarayla karşılaşıyor. Bizim ekiplerimizi buraya kendi alanımıza almıyorlar, sokmuyorlar, iş makinalarım giremiyor ve üzerine de benim arkadaşlarımı, çalışanlarımı burada darp ediyorlar. Bu gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Bu doğru bir şey değil. Artık bu üsluptan, bu yanlıştan bir an önce büyükşehir dönmeli. Biz kendi sorumluluk alanlarımızı yaparız kardeşim. Bizim bu konuda hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece engel olmasınlar yeter. Sadece bu kavgalara gerek yok. Bununla ilgili de gereken bütün yasal haklarımızı kullanacağız.
Fen İşleri Müdürüm bugün gerçekten ciddi bir darpa uğramıştır. Göster. Bakın şu anda gerçekten ciddi bir darpa uğramış ve burada bütün çalışan arkadaşlarım da ciddi bir fiziki müdahaleye uğramıştır. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Konuyla ilgili Burak Bey sen bilgi ver. Ne yaşadınız sabah, ne oldu? Herkes bilsin burada neler yaşandı.
Sayın Başkanım, biz burada hafta sonu asfalt atmak üzere bir program yapmıştık. Önce yolu düzeltecektik, reglaj çalışması yapacaktık. Tabii programımız da ona göre. Burada okul var. Özellikle cumartesi pazar gününe ayarlamıştık biz programımızı. Sabah buraya geldiğimizde Büyükşehir ekipleri de gelmiş. Bizim kamyonumuzu içeri almadılar. Bizim ekiplerimiz de sebeplerini sordu. O arada da ben geldim zaten. Durumu sordum. Programınız mı var dedim. Bir yetkili gelsin konuşalım dedim. Yetkili değil yani 15-20 kişi geldi. Sonra 50-60 kişi oldular yani bunlar. Ondan sonra bir yazı sordum. Yazı istiyorum ben dedim. Olayı yani ben işi burada durdurmak istemiyorum yani. Ben yapıcı davranmak istiyorum. Bir yazı sonuçta biz burada kamu görevlisiyiz. Belirli mevzuatlara göre iş yapıyoruz. Yazı yok. Muhtarın da haberi yok. Sonra muhtarım geldi. Sonra okul görevlisi çıktı buradan. Ya sabah dedi 8-8.30 olmuş dedi. Öğrenciler yani niye bize haber vermediniz dedi. Onlara da yazı vermediler. Ondan sonra tekrar aşağı kadar bizi sürüklediler. Yani tutup çekip yumruk atıp küfürler sarf edip aşağı doğru sürüklediler. İşte biz de idaremize haber verdik. Ya birden ortalık karıştı. Yani burada ekip arkadaşlarım da darp edildi. Hepimiz darp edildik. Ben bu zamana kadar hiç böyle bir şeye şahit olmadım. Ben 12 senedir belediyede çalışıyorum. Böyle bir şey hayatımda görmedim. Biz dedik bakın herkes çalışan, bizler çalışanız. Hani bir konuşalım, yetkili çağırıyorum. Yetkili benim diye biri geldi. Yetkili mi belli değil ama direkt saldırgan hareketlerle geldi. Ekibi de ona uydu. Yani şimdi bir yönetici olarak saldırı olunca tabii ekibi de ona uyuyor. Hepsi birden ekibimize saldırdılar. Yani ilk defa böyle bir şey şahit oluyorum. Ne diyeceğimi de bilemiyorum açıkçası. Ben herkesten, İzmit halkından, ben herkesin adına özür diliyorum.
Evet, biz buradaki mücadelemizi burada bırakmayacağız. Bundan sonra Büyükşehir'e çağrı yapıyorum. Ben de sizin alanlarınıza bundan sonra hiçbir bilgi vermeden, hiçbir yazı yazmadan, hiçbir telefon etmeden gireceğim. Örneğin İnönü Caddesi sizin alanınız. Geçenlerde biz dubaları boyamak istedik. Dubaları bile boyatmadınız. Bize bu konuda bir sürü fırça attınız. Altı üstü duba boyamasıydı. Onu da bile aldınız, tekrar değiştirdiniz. Yani ben de o zaman bundan sonra İnönü Caddesi'nin bütün kaldırımlarını, yolunu, ışıklandırmalarını, her şeyine giriyorum o zaman sizin alanlarınıza. Ya da ana caddeler. Bütün ana caddelere o zaman ben de giriyorum seve seve. Zamanında bayrak astırmadınız bizim alanımız diyerek bayrak astırmadınız. O zaman bundan sonra ben de her yere bütün bayrak ve flamalarımızı asmaya devam edeceğiz. Bundan sonra kimse engelleyemeyecek.
Bir şey rica ediyorum. Lütfen uzlaşı. Lütfen beraber hareket edelim. Lütfen beraber hizmet edelim. Birbirimize bilgi verelim. Biz bu konuda asla erinmeyiz. Teşekkür etmekten de asla gocunmayız. Sonuçta seçilmiş bir belediye, belediye başkanı ve sonuçta bu kentin belediyesi, her iki belediyede, İzmit Belediyesi de bu kentin kamu kurumu, İzmit Belediye Başkanı da bu kentin oylarıyla seçtiği bir belediye başkanı. Dolayısıyla birbirimize nezaket gereği bilgi vermek çok zor olmasa gerek diye düşünüyoruz. Bundan sonra biz gene yapıcı tavrımızı devam ettireceğiz. Uzlaşı arayışımızı ve talebimizi devam ettireceğiz. İnşallah bu uzlaşı arayışımıza olgunlukla, iktidar olgunluğuyla inşallah cevap gelir. Biz bu konuda gerçekten bugün bu yaşananı bir kez daha halkımız görsün, bilsin diye halkımıza şikayet ediyoruz ve bu konudaki bütün yasal haklarımızı arayacağımızı ve burada ne yazık ki AK Partili meclis üyelerinin yaptığı şovu da unutmayacağımızı, onun videolarının da olduğu, videolarını da yayınlayacağız size. Kendini nasıl yere atarak beni darp ediyorlar diye burada bas bas bağırdığını inanın böyle şaşkınlıkla izledik. Sayın İbrahim Efe'nin nasıl oluyor da böyle bir şov yaparak burada kendini yerden yere atarak beni dövüyorlar diye naraları gerçekten videoda şu anda izlediğinizde göreceksiniz. Yani tuhaf bir pandemi yaşadık, tuhaf bir tiyatro yaşadık sabah sabah. Ne gerek var bunlara? Ne gerek var? Beraberce hizmet etmek varken, kol kola hizmet etmek varken bu kadar savaşa, bu kadar sıkıntıya, bu kadar arkadaşlarımızın, bunlar çalışan insanlar, bunlar neden birbirine girsin, neden birbirini dövsün? Ne gerek var bunlara? Lütfen buradan sağduyu çağrısı yapıyorum. Lütfen buradan uzlaşı çağrısı yapıyorum. Beraberce hizmet etmek çok zor bir şey değil. Tekrar söylüyorum, biz teşekkür etmeye hazırız. Daha önce de söyledim. Beraberce kurdele kesmeye de hazırım. Bunda da hiçbir benim kaygım ve gocunmam olmaz. Buyursun Büyükşehir komple bizim alanımızda dair yapsın, asfaltı atsın. Ben bundan memnun olurum. Seve seve. Aylarca neredeydiniz demem. Aylarca bu yolu görmediniz mi demem. Neden şimdiye kadar yapmadınız demem. Yapılan her iş iyidir. Yapılan her iş vatandaşın lehinedir. Hizmeti biz her zaman destekler ve onaylarız. Bu konuda da hiçbir beis yok. Sonuçta milletin parasıyla yapıyoruz hepimiz. Büyükşehir'de babasının malıyla yapmıyor. Babasının cebinden yapmıyor. Milletin parasıyla bu asfaltı atıyor. Biz de öyle. Dolayısıyla bunda bir beis yok. Bu konuda hukuki haklarımızı da arayacağız. Grup Başkan Vekilimiz de burada. Aynı zamanda avukat olması vesilesiyle de burada bütün çalışan arkadaşlarımın yaşadığı darp olayı nedeniyle gereğini yapacağız. Bir şey söylemek ister misiniz grup adına da?
Evet, teşekkür ederim başkanım. Bu sabah 7.30'da arandık. Biz bu kente hizmet etmek için görev alan siyasileriz. Ama biz işçilerim darp ediliyor diye bir müdürüm tarafından aranıyorum. Bunun ne kadar büyük bir şey olduğunu aslında ilerleyen süreçte herkes görecek. Bunun karşılığının da büyük olacağını herkes görecek. Hiç kimsenin bir emekçiye, işinin başında görevini yapan, hizmet üretmek isteyen bir emekçiye saldırma ve hiç kimsenin bu saldırıyı teşvik etme, hele bir siyasinin bu saldırının organizasyonunda yer alma, ön ayak olma, önünü açma hakkı yok. Burada Kendi sorumluluk alanımız, diğer tarafı Büyükşehir'in sorumluluk alanı olayı da değil burada. Burada organize kötülük var. Bu planlı bir şekilde İzmit Belediyesi'nin burada çalışma yapacağı, sağ hafta sonu asfalt yapacağı, dökeceği, öncesinde de yol çalışması yapılacağı bilinen bir şey. Bununla ilgili organize edilmiş bir kötülük var. Bu kötülük ne yazık ki bugün Fen İşleri Müdürümüz ve onun mahiyetindeki personelimize sirayet etmiş bir kötülüktür. Biz bu kötülüğün de kötülükle mücadele ediyoruz. Sadece hizmet mücadelesi değil bizimki. Aynı zamanda kötülükle mücadele. Takip sürecin hem hukuki sürecin hem idari sürecin takipçisi olacağız.
Evet, hafta sonu yapacağımız çalışmaya burada engel olmak adına yapılan bu operasyonu milletimiz de gördü, anladı diye düşünüyoruz. Biz bu operasyonların, alıştık gerçi bu operasyonlara ama takipçisi olacağız. Milletimiz bilsin, görsün diye de buradan ilan ediyoruz ve buradan anlatmaya çalıştık dilimizin döndüğünce. Teşekkür.